Bizim o billboardların tamamının maliyeti ne kadardır biliyor musun? Sizin Kaynarca metrosunun etrafı ayda bir değiştiriyorsunuz ya. Onu bile maliyetine karşılamaz. Metro gelmişken söyleyeyim değerli arkadaşlar. Bakın bir metro durağını hala da çarşıyı bitiremediniz. Sizden sonra çalışıyor çalışmıyor hikayesi de geldi. Arkadaşları gönderdik, çalışan yok. Sabahleyin geliyorlar, sabahleyin geliyorlar, çay kahve içiyorlar. Ne yapıyorsunuz diyoruz. Biz işte geldik, para yok, dönüyoruz diyorlar. Şu anda hiçbir çalışma yok. Ne zaman bitireceksiniz bilmiyorum. Siz bitmeyen projeleri bize söylüyorsunuz ama sizin yaptıklarınızla hiç bahsetmiyorsunuz. TuzlaMetrosu ne olacak mesela? Pendik TuzlaMetrosu'nu ne yapacaksınız? Bakın orada biz Çamçeşme Mahallesi'ndeki onca yıl beklettik orayı. Yapmadınız. Şimdi park yaptık. Park yapmaya kalktığımız zaman da sizin arkadaşlarınız aradılar. Dediler ki ya buraya biz yapacağız. Yapsaydınız zamanında niye yapmadınız? Şimdi biz oraya bir şey yapmaya çalışıyoruz. Onu engellemeye çalışıyoruz. Allah'tan başlamıştık. Yetki de bizde olduğu için sıkıntı olmadı.
Ne varsa Pendik'te var.